Arkadaşlar merhaba. ÇAP TYT 6. denememizin ilk matematik sorusuna hemen bakalım. Bir şeklimizde boyalı kısımlar şu kısımlarda, ben direkt göstereyim şunları. A'da boyalı olan kısımlarımız bu. Boyalı olan kısımların tüm alanı oranı dediği için benim A sayım direkt 4 bölü 8 olacak. Yani buradan 1 bölü 2'ye eşit oluyor. B'de taralı olan kısımlar şu an net bir şekilde görünmüyor. Direkt belirleyelim şunlar. Ve aşağıda bir de 3 tane şeklimiz var. B'deki oranı yaptığımızda arkadaşlar toplamda 6 tane boyalı alanımız var. 6 bölü tamamı şeklimizi toplamda 16 üçgen vardı. 2'ye bölerseniz eğer 3 bölü 8'e eşit olacak. Sonra C'ye geldik. C'de arkadaşlar sadece 2 daire dilimimiz boyalı zaten. Benim C şeklinde 2 bölü 8'den direkt 1 bölü 4'e eşit olacak. Benden istenilen ifade 2A eksi B artı C bölü B eksi A artı 3C'di. Hemen gidip yerine yazıyorsunuz. 2 çarpı A yerine 1 bölü 2 eksi B yerine arkadaşlar 3 bölü 8 yazıyorsunuz. 3 bölü 8 artı C 1 bölü 4'tür. Bu ifade komple B eksi A 3 bölü 8 eksi 1 bölü 2 artı 3 çarpı 1 bölü 4 olacak. Oradan gerekli işlem düzenlemesini yaparsanız eğer payda işlemi yaptığımızda sorumuzun cevabı direkt 7 bölü 5'e yani Bursa'ya eşit çıkacak. Birinci sorumuzun cevabı Bursa. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Örüntülere, görüntü şekillerine lütfen dikkat edin. İlk şeklimizde eğer T'ye benzeyen bir harf şeklindeyse yukarıdakinin karesi aşağı eksi aşağıdaki. Eğer bu şekildeyse aşağıdakinin karesi eksi yukarıdakini çıkarmamız lazım. İlk ifademiz arkadaşlar direkt 2'nin karesi karesi eksi 3 şekline dönüştü. Eksi diyorum, aşağıdaki ifade yine eksi 3'ün karesi eksi 1 oldu. Eşittir diyeceğiz. Yine buradaki ifade şu şekle benziyor. O zaman bu da eksi 4'ün karesi r eksi x eşit olacak. 2'nin karesi eksi 3, 4 eksi 3'ten 1 oldu. Eksi buradaki ifademizi ayrı şekilde çözümleyelim. 9'dan 1 çıkar 8 ama eksi 8 şekline dönüştü. Eşittir. Şuradaki eksi 4'ün karesi 16 eksi x oldu. Şurası eksi 7. Karşıya attığımızda 16 artı 7. Eksi eksi diğer tarafa attım. Benim buradaki x sayım direkt 23 eşit oluyor. Cevabımız arkadaşlar Edirne eşit olacak. İkinci sorumuz direkt Edirne olarak çıkacak arkadaşlar. Örnek 3 arkadaşlar.
A, B, C yazılı olan bir uzunluklar yani halatlar var. Kendi aralarında eşit parçalara ayrıldığında her birinde <coughs> 81 adet parça halat elde ediliyormuş. Şimdi her bir adette 81 tane parça, 81 tane parça, 81 tane parça. Sakın şunu düşünmeyin. Acaba hepsi eşit uzunluklara mı bölünecek diye. Öyle düşünmüyorsunuz arkadaşlar. Ben direkt A için bir şey denemem lazım. 3 üzeri 18'i ben kaça bölersem eğer cevabı 81'e eşit çıkacak diyeceksiniz. Buradaki A büyük A ise buradaki ifade küçük A değil, sizin için daha kodlaması kolay olur. 3 üzeri 18 bunlar kendi arasında yer değişiyor. 81 3 üzeri 4'tür. Bu adam A ise benim A ifadem bölmede 3 eksi olarak gidiyordu. Direkt 3 üzeri 14'e eşit oldu. Sıra B'ye geldi arkadaşlar. B için de 27 üzeri 6 bölü B ifadem direkt 81 eşitse 27 3'ün küpü 3'ün küpünün 6. kuvveti 3 üzeri 18 üstler çarpılıyor. Yine bu iki ifade yer değişiyor. 3 üzeri 4 eşittir B'den. Benim B sayım yine yukarıda olduğu gibi 3 üzeri 14'e eşit olacak arkadaşlar. Sıra C'ye geldi. C ifadesini bulalım. 9 üzeri arkadaşlar bize verdiği ifade 9 üzeri 10 olarak vermiş. 9 üzeri 10 bölü C eşittir 81 ise 9 3'ün karesi 3'ün karesinin 10. kuvveti 3 üzeri 20 81'e yer değiştirdi 3 üzeri 4'ten C oldu. Benim C ifadem 3 üzeri 16'ya eşit olacak. A ve B'nin eşit uzunlukları ve olduğu söylüyor. Evet, A'da 3 üzeri 14, B'de 3 üzeri 14'lük parçalar var. Birinci ifademiz doğru. C halatından elde edilen parçalardan her biri B halatındaki elde edilen parçanın her birinden daha uzundur. Evet, B'deki 3 üzeri 16 idi. 3 üzeri 14'ten de büyük oluyor zaten. Her ikisinden büyük. İkincisi de doğru olacak arkadaşlar. A'dan elde edilen parçanın uzunluğu C'den elde edilen parçanın uzunluğunun 1 bölü 9'u kadardır. Evet arkadaşlar, 3 bölü 14, 3 bölü 16'ya bölündüğünde 14 tane ifade gider. Yukarıda 1, aşağıda 3'ün karesi kaldı. 1 bölü 3'ün karesi de direkt 1 bölü 9'a eşit oluyor. Sorumuzun cevabı arkadaşlar dolayısıyla direkt Edirne'ye eşit çıkacak. Ve bir diğer sorumuz.
Şimdi aşağıdaki şekil 1'de bir spor salonunda iki direk arasında takılmış iki katlı esneme lastiği var. Burada iki katlı bir esneme lastiği var. Şekil 2'deki lastiğin tamamını ilk duruma göre %60 esneterek spor yapan Ceren görülmektedir. Şimdi yüzdeli ifadeler varsa siz her zaman şuranın tamamına bir 100x ifadesini direkt yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. %60 esnemesi demek 160x'e doğru gitmesi demektir zaten. A ve B noktaları arasında mesafe, A ve B arasındaki mesafe 32 metreymiş arkadaşlar. Yani şuradaki ifade kök 32'ye eşit oluyormuş zaten. Şekil 2'de esneyen lastiğin çevresinde çevre uzunluğu mutlak AB artı mutlak BC artı mutlak CA toplamda kaç metredir diye bahsediyor. Bakın arkadaşlar 100x'in %60'ı arkadaşlar artıyor. Yani ne yapmanız lazım? 100x'li ifadeyi 160 bölü 100 ile çarpmanız gerekiyor. Zaten yüzler gitti. Her bir kısım 160x'lik bir esneme payının olması gerekiyor. Zaten benim buradaki ifademde ne olacak artık? Her bir iki ip 160x'lik parçalanma eğer uzama olursa bir ip 160x, diğeri de 160x olursa eğer toplamları 320x'e eşit olacak. Şimdi siz 100x'in kök 32 eşit olduğunu gördünüz arkadaşlar. Eğer benim 100x'im kök 32 ise eğer benden istenen 320x'ti. 320 tane x'imiz neye eşit olacak diyeceğiz. Doğru orantı şeklinde zaten benim soru işaretim 320x çarpı kök 32, hatta kök 32 16 çarpı 2'den arkadaşlar 4 kök 2'ye eşit oluyor. Ve paydasında bunun bir de 100 vardı. Buradaki sıfırlarım gider. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüğümüzde 5, 2 kere 32 64 kök 2 bölü 5'e eşit olacak. Sorumuzun cevabı dolayısıyla arkadaşlar Edirne olarak çıkar. Ve soru 5 arkadaşlar. Bu tarz sorularda deneme yöntemini denemeniz gerekiyor. Deneme yapmanız lazım. Hangisi olur veya direkt pratik olarak da kendinize görebilirsiniz. Eksi 8, 2, eksi 4, 6 ifadesinde hangi işlemler hangi sıraya yerleştirirse işlemin sonucu en büyük olur diyor arkadaşlar. Denemeniz lazım. Şıkları tek tek denediğinizde eğer burayı toplar, bunları çıkartır, bunları çarparsam alabileceği en büyük değeri buluyorum. İşlem önce lütfen dikkat edin arkadaşlar. Buradaki ifade çarptığımızda eksi 12, buradaki eksi düzenlersem artı 12, başında eksi 8 artı 2'den eksi 6 var. Topladığımızda 6 bize en büyük değeri veriyor. Cevabımız direkt Ceyhan'a eşit olacak arkadaşlar.
Ve çerçeve sorusu. Bakın bu bir eşitsizlik sorusu. Direkt eşitsizliği düzenlememiz lazım. En pahalı olan 3. çerçeve, en ucuz olan 1. çerçeve ise arkadaşlar o zaman en küçük olan ifademiz x artı 7 TL. X artı 7 küçüktür. En pahalı 3 ise o zaman ikincisi ortada. Şuraya 3x eksi 5'i yazıyorum. Ardından arkadaşlar 2x artı 4'ü yazıyorum. Eşitsizlikte bunları ikili ikili çözümleyeceğiz. Bu kısım ve bu kısım oluyor artık. X artı 7 küçüktür. 3x eksi 5 ise karşıya attım 12. X'i karşıya attığımızda 2x oldu. Her yeri 2'ye bölersek eğer 6 küçüktür x oldu. Bu birinci eşitsizliğim. Geldik ikinciye. 3x eksi 5 küçüktür. 2x artı 4 dersem karşıya attım x. Bunu karşıya attığımızda 9 oldu. X'imiz 9'dan küçük olan değer olacak. Bakın hemen deneyelim. 6 küçüktür, x küçüktür 9. X'in alacağı hangi değer? 7 ve 8 var zaten. Bizden en çok değeri istiyor. O zaman x'in maksimum değeri bizim için arkadaşlar 8 TL. En çok değeri istiyor. İkincinin fiyatı en çok nedir? 3x eksi 5'ti. X yerine 8'i yazıyorsunuz. 3 çarpı 8 eksi 5. 24'ten 5 çıkarsa 19. Sorumuzun cevabı arkadaşlar 6. sorumuzun cevabı Bursa olarak çıkıyor. Ve mutlak değerli bir eşitsizlik sorusu arkadaşlar. Yine mutlak değer sorusu hatta öyle söyleyelim. Bakın yaptığı en iyi derece 46,5, yaptığı en kötü derece 50,50'ymiş. Ve burada standart sapmadan bahsediyor. En fazla 2 saniyelik standart sapma var demek. 2 saniye ilerisi 2 saniye aşağısının olma ihtimali var. O zaman ben ne diyeceğim? 46,5'lik bir standart sapmam varsa buradaki ihtimal alabileceği değerlerden biri ne olabilir arkadaşlar? 44,5 olabiliyor zaten. O zaman şöyle diyorsunuz. En küçüğü 2 azı direkt 2'yi çıkardığımızda 44,50, buna 2 tane standart sapma demiştik. Artı 2 ekliyoruz arkadaşlar. 52,50 verecek şekilde şıklardan direkt bakmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bakın 2 tane standart sapma varsa ikisinin ortasındaki değere bakıyorsunuz. 46,50 ile 50,50'nin tam ortasındaki ifade zaten 48,5. O zaman küçük eşittir 48,5 şeklinde olacak zaten. Benim en fazla 2 saniyelik ifadem diyorsa 2'nin 2 katını alıyorsunuz direkt. Yani x eksi 4 olacak. Bakın bu ifadeyi veren bize 7. soruda zaten arkadaşlar Direkt hangisi oluyor? Şuradaki ifade denememiz lazım. Eksi 4 artı 4 olması lazım. Şuradaki ifadeyi ters bir şekilde yazmıyorum. 48,5 ve 4 oluyor. Direkt arkadaşlar Ceyhan'a eşit olacak. Bakın tekrar diyorum. Buradaki ifadeyi karşıya atıyorsunuz. Zaten benim şu mutlak değer eksi 4 ile artı 4 arasında her yere 48,5'u eklemeniz lazım. Cevabımız direkt Ceyhan eşit oluyor. Siz zaten buradan alabileceği en fazla ve en küçük değeri bulduysanız şıklardan da rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Ve 8. sorumuz arkadaşlar. Bir lokanta öğle servisini yaptığı yayık ayranını 3 farklı bardak ile müşterilerine servis ediyor. 150 milim, 200 milim ve 300 milimlik yayık ayranları var. Her birinden en az bir tane müşteri içiyor arkadaşlar. İçilen tüm bardaklar tam doldurulmuştur. 6 litrelik ayranımız dağıtılıyor ve lokanta sahibi de içmiş bundan arkadaşlar. 200 milimlik kapasite ayrandan içen her müşteri tekrar aynı bardaktan bir ayran daha içmiş. Yani buradan içen kişi atıyorum şu X kişi olsun, şu Y kişi olsun, şu Z kişi olsun. Buradan içen kişi bir daha içiyorsa bununla içilen toplam bardak sayısı 2Y tane oldu. Hemen düzenlersen 150 çarpı X artı 200 çarpı 2Y artı 300 çarpı Z ifadem. Toplamda elimde 6 litrelik ayran vardı. Bunlar komple 6000 eşit oluyor. Her yer 50'ye bölünüyor arkadaşlar. 50'ye bölersem eğer 3x 50'ye böldüğümde 4, 2'ye çarptığımızda 8y artı 50'ye böldüğümüzde 6 tane z eşittir 120 oldu. Buradan sonra değer veriyorsunuz arkadaşlar. X'e 30'u verirseniz benim y değerim 3 olduğunda ve z değerimiz 1 olduğunda değerlerimiz sağlanıyor. Burada toplamda içilen bardak sayısı 34 ama lokanta sahibi de içmişti bir tane. Benim müşteri sayım lazım zaten. Kaç tane ayran içilen müşteri sayısından bahsediyor. 34'ten 1'i çıkartırsanız sorunun cevabı direkt 33'e. Yani 8. sorumuzun cevabı arkadaşlar Bursa diye çıkacak. Ve soru 9. Aşağıda verilen bir şekil var. Zarın açık halinden vermiş. Zarı bir kez atarak yan yüzüne gelen ifade veya sayıların toplamının üst yüze gelen sayı veya ifade eşitleyerek denklem çözümü oyunu oynayan bir kişi üst yüze 2x eksi 1 geldiğinde x'i kaç bulmuştur? Bakın zarın üst yüzeyine gelen bir sayı var. Zaten 2x eksi 1'in kendisi. Bunun çevresindeki sayıların toplamı komple buna eşit olacakmış. O zaman şunu düşünmeniz lazım. 2x eksi 1'in karşısında hangi sayı var? 6 düşen ifade. Zarı kapatırsanız zaten bu adam aşağıya gelecek. Bu direkt gidiyor. Diğer 4 ifade çevreleyen sayı olduğu için ne yapmamız lazım? Toplamını direkt 2x eksi 1 eşitlememiz gerekiyor. 2x eksi 1 eşittir 5 artı 1xx Artı 7 artı 4 artı 2x oldu. Bunları toplarsanız 6, 7 daha arkadaşlar 13, 1 eklersek 4 eklersek 17. Buradan artı x çıktı. Karşısında 2x eksi 1 var. Karşı atarsam x, karşıya atarsak 18 oluyor. Zaten bizden x'i istiyordu. Sorumuzun cevabı arkadaşlar direkt 18'e eşit olacak. Cevabımız Edirne. <coughs> Bu soruda arkadaşlar lütfen dikkat edin. Sayıların çarpımıyla alakalı bir şey yok. Oluşan sayılar iki basamaklı. X, Y, X ve Y yan yana geldi. Eksi Z ve K. Aynı şekilde X ve Y yan yana geldi. X, Y, eksi Y ile Y yan yana geldi. Eksi Y, Y oldu. Artı X ile X yan yana geldiğinde X, X oldu. Eksi Y ile X yan yana geldiğinde Y, X oluyor. Eşittir 60 diye yazdım. Çözümleme yapıyorsunuz. 10x, 10x daha 20x, bir tane x eklersek 21x, eksi x çıkarsa buradan sadece benim 20x'im kalıyor. Y, eksi 11y yaptı. Eksi 10y yapar. Eksi 17 buradan eksi 20 tane y yapıyor. Eşittir 60 ise benim x eksi y değerim direkt ne eşit oldu? 20'ye böldüğümüzde 3 oldu. Değerleri veriyorum. 9'a 6, 8'e 5, 7'ye 2, 6'ya 1, 6'ya 1 olmuyor. 7'ye 4, 6'ya 3, 5'e 2, 4'e 1 ifadesi var. Zaten toplamda arkadaşlar 6 tane farklı değer alabilir. Benim cevabım direkt ne eşit olacak artık bu soruda? Bursa'ya eşit olacak.